I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes.
Bölümler oluyor. İçerisini de birazcık size gösterelim. Şöyle şu şekilde çevresini de gösterelim. Burası Arifiye'de. Zaten Arifiye Meslek Yüksekokulu diye geçiyor. Birazcık bizim kampüsten uzakta ve ıssız bir yerde. Ona göre tercih edersiniz. Sınıflar şu şekilde. Şurada da sınıf göstereyim. Bu arka kapıdan da kantine gidiliyor. Bir gidelim kantine.
İki kere söylüyor ama.
Oraları kırpacaktım. Neden ele verdin?
Oradan
Ha. <laughs>
Merhaba.
Merhaba merhaba. Kanalımın daimi üyesi. Burası mı kantin? Ay.
Evet, şurası kantin.
Tamam, burası kantin. Daha detayını çekmeye gerek yok bence.
Kantin güzel değil ya bence.
Şöyle.
Gözüküyor mu oradan?
Şöyle boyumun yettiği kadarıyla arkadaşlar. Burası da kantinin ön kısmı.
Yani burada hangi bölümler var tam olarak bilmiyorum. Arifiye Meslek Yüksekokulu diye geçenlerden birisi bu bölümdedir artık. Daha iyi yerlerde var değil mi? Başka binalar da var.
Var, Ziraat Fakültesi var ama o ileride.
Ama çok az ileride. Değil mi?
on on beş dakika falan herhalde.
Bayağı ilerideymiş. <laughs> Şimdi Sadem'in binasına gidiyoruz. Orada da yabancılara Türkçe öğretimi oluyor. Şimdi oraları da göstereceğim size. Sadem'in binası da bu şekilde. Burada idari işlemler de var. Bir de sınıflar var. Burada da sadece sınıflar var. Burada genellikle yabancılara, işte Kırgızistan'dan gelenlere, Kazakistan'dan gelenlere ve işte dahası, e, onlara Türkçe öğretiliyor.
kırk iki ülkeden yabancılar var.
İki ülkeden mi?
kırk iki.
Ha, kırk iki ülkeden yabancılar var. Burada da yol var işte. Ya ben de açıkçası burayı çok bilmediğim için, e, bir Sakarya Üniversitesi kadar iyi anlatamıyorum ama gelmişken buraları size göstermek istedim. Şimdi buranın içerisine de gireceğiz. Oraları da gösteririm. Burası da Sadem'in çevresi. Kantini şurası. Şu şekilde çardaklar var. Burası az önce gösterdiğim mavi yer. Buralar yazın daha güzel olur. Şimdi birazcık hava soğuk. Kötü yani. Şu şekilde de etrafı da göstereyim. Ay düşüyordum. Şimdi